Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir tavuk yemeğiyle karşınızdayım. Hem güzel hem de yemesi keyifli bir yemek. Bugün tavuğumuzu biraz farklı soslayacağız. Hem gördüğünüz sosları biraz da barbekü sos kullanacağım. Malzemelere gelecek olursak yarım kilo kadar karışık tavuğum var. Baget ve but şeklinde. 2 tane büyük patatesim var. Ben böyle doğradım. İsteyen normal düz şekilde de doğrayabilir. Biraz barbekü sos kullanacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kadar salça, 1 tatlı kaşığı yoğurt, karabiber, pul biber ve kekik ekleyeceğim. Bunlar tavuğum ve patatesim için. Yanına da ben mantar güveç yapacağım. Çok yakıştırıyorum yanına. Bu üçlüyü biz çok seviyoruz. Mantarım var 250 gram kadar. 1 yemek kaşığı tereyağı. Biraz da üzerine kaşar rendeleyeceğim. Şimdi yapımına geçelim. Tavuğumun üzerine bir diş sarımsağımı rendeledim. Şimdi biraz tuz ilave edeceğim. Yarım çay bardağının birazını tavuğuma ilave ediyorum. Kafidir bu. Bir tatlı kaşığı salçamı ilave ediyorum. Aynı şekilde yoğurdumu da ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da barbekü sos ilave ediyorum. Yeterlidir bu kadar. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Biraz toz kırmızı biber, pul biber. Biraz acılı olması güzel oluyor gerçekten. Karabiber. En sonunda biraz kekik ilave edip hepsini harmanlayacağım. Evet, tavuğumuz bu kadar. Evet, tavuğumu güzelce sosladım. Marinasyonunu yaptım. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Bir saat kadar dinlensin. Patateslerime de kalan yağımı ekliyorum. Tuzluyorum. Ve baharat ekleyip pişirme kağıdının üzerine koyacağım hepsini. Evet, yemeğimi şöyle dizdim. Fırına gitmeye hazır. Şimdi bunu fırına koyup mantar kısmını hazırlayacağım. Mantarları da şöyle porsiyonladım. Karabiber, pul biber ve tuz ekledim. Şimdi üzerine birazcık tereyağı koyuyorum. Şöyle.
Yeterlidir bu. Mantarlarımı da yemeğim çıktıktan sonra fırına koyacağım. Biraz piştikten sonra kaşar dilimi üstüne koyacağım. Bütün yemeklerim hazır olmuş olacak. Piştikten sonra görüşmek üzere. Mantarlarım şöyle pişti. Üzerine birer dilim kaşar koydum. Şimdi kaşarlar eriyene kadar fırına atacağım. Evet, yemeğimiz hazır. Şöyle yakından göstereyim. Tavuklar o kadar güzel kızardı ki. Patatesler de aynı şekilde. Ben yanına makarna koydum. İsteyen pilav koyabilir. Şöyle mantarlarımız da çok güzel pişti. Bugünlük bu kadar benden. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.